Merhaba arkadaşlar, BİTCOŞAR YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle bu tarz faydalı içerikleri kaçırmak istemiyorsanız eğer kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Binance TR'nin çok güzel bir etkinliği var. Bu videoda sizlere bu etkinliğe nasıl katılabilirsiniz ve bu etkinlikte verilecek ödülleri nasıl kazanabilirsiniz, bunu uygulamalı olarak anlatacağım. Şahsen ben hepinize bu etkinliğe katılmayı davet ediyorum. Çünkü Binance Türkiye bir adet iPhone 15 Pro verecek telefon ve 2500 dolar para dağıtacak. Sizler de sadece bu basit görevleri yerine getirerek hiçbir maliyetiniz olmadan arkadaşlar bu ödüllerden faydalanabilirsiniz. Ben şahsen bu ödüller için heyecanlıyım. Çünkü inşallah bir aksilik çıkmazsa ben de katılacağım. Umarım bana da çıkar ve hepimize çıkar arkadaşlar. O yüzden sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu etkinliğe nasıl katılabilirsiniz? Dikkatli bir şekilde videoyu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi videonun asıl konusuna geçmeden önce ve bu etkinliği sizlerle paylaşmadan önce yapmamız gereken bazı adımlar var. Onlara geçiyorum. Arkadaşlar, eğer hala Binance Türkiye hesabınız yoksa eğer bu videonun açıklama kısmında bulunan linklerden Binance Türkiye'ye kayıt olursanız eğer bizden ömür boyu %20 komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Eğer linke tıklamayıp ekranda gösterdiğim bu kare kodu telefonunuza okutarak da Binance Türkiye'ye kayıt olabilirsiniz. Bu şekilde Binance Türkiye'den bizim referansımız aracılığıyla %20 indirim kazanacaksınız. Ardından Binance Global hesabımız da olması gerekiyor. Eğer Binance Global hesabınız yoksa eğer bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Binance Global'e kayıt olabilirsiniz ve yine bizden ömür boyu %20 komisyon indirimi kazanacaksınız. Aynı zamanda bu referans linkimize kayıt olup olan arkadaşlarımız Binance'ten 100 dolar bonus kazanacaklar.
Burada siz kayıt olduktan sonra detaylar ekranınıza gelecek. Oradaki talimatları takip ederek 100 dolar bonusu da alabilirsiniz. Yine Binance Global kaydınızı yapmak için videonun açıklama kısmındaki linklere tıklamak istemezseniz eğer ekrana yansıttığım bu kare kodu okutarak telefonunuzun kamera bölümüne bu kare kodu okuttuğunuzda arkadaşlar otomatik olarak bu %20 indirimli linkle kayıt olabilirsiniz. Etkinliğe katılmadan önce bu iki adımı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hem Binance Türkiye'de hem de Binance Global'de mutlaka hesaplarımızın olması gerekiyor. Evet, şimdi bu etkinliğe nasıl katılabiliriz? Hemen detaylı bir şekilde bunlara geçelim. Şimdi tweetimiz bu arkadaşlar. Ben bu tweet'i videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hashtag BinanceTR ile yaz etiketiyle iPhone 15 Pro ve 2500 dolar kazanın. Yapılması gereken adımlar arkadaşlar. Birincisi Binance Türkiye'yi takip etmeniz gerekiyor ve bu postu RT yani retweet yapmanız gerekiyor. Çok basit. Artı Binance TR uygulamasında en sevdiğiniz ekranla yaz temalı bir fotoğraf çekin ve bunu Binance TR ile yaz etiketiyle paylaşın. Ekran görüntüsü olmayacak arkadaşlar, bu bilginiz olsun. Yani siz Binance Türkiye uygulamasını açıp ekran görüntüsünü alıp screenshot alıp bunu paylaştığınızda bu geçerli değil, bunu söylüyor. Diğer şart da formu doldurmak. Yani 3 tane adım var. Binance Türkiye'yi takip ve retweet, formu doldurmak ve fotoğraf çekmek yaz temalı. Bunlar önemli. Şimdi katılmak için tıklayın diyor. Buraya tıklayacağız arkadaşlar öncelikle. Evet, şimdi şartları detaylı bir şekilde inceleyelim. Bu yaz Binance Türkiye sizi uygulamamızla sezonun ruhunu yakalamaya ve bir iPhone 15 Pro ve 2500 dolar ödül havuzundan pay kazanma şansını yakalamaya davet ediyor. Arkadaşlar Twitter'dan ve Instagram'dan öncelikle Binance Türkiye'yi takip ediyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bu linklere tıklayacağız. Hem Instagram'dan hem de Twitter'dan takip edeceğiz arkadaşlar. Sadece Twitter kullanan Twitter'daki çalışmaları yapabilir. Sadece Instagram kullanan Instagram'daki çalışmaları yapabilir. Her ikisini kullanıp her ikisinde de şansını denemek isteyen her ikisinde de gerekli takip işlemlerini yapıp paylaşım işlemlerini yapıp formu doldurabilir arkadaşlar. Yine bu sayfanın da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Birinci adım Twitter'dan takip ediyoruz ve Instagram'dan takip ediyoruz. İkinci adım Twitter'da duyuru paylaşımını retweet yapıyoruz. Ya da Instagram'da duyuru paylaşımınızın yorumunda iki arkadaşınızı etiketleyin diyor arkadaşlar. Eğer Twitter'dan Twitter'dan katılacaksanız ne yapıyorsunuz? Twitter sayfasını buraya tıklıyorsunuz. Binance Türkiye Twitter sayfasını hemen takibe alıyorsunuz şu şekilde arkadaşlar.
Eğer Instagram'dan katılacaksanız buraya tıklıyorsunuz. TR Binance Instagram sayfasını hemen şu şekilde follow yapıp şuraya basıp takip alıyorsunuz. Ardından Twitter'da duyuru paylaşımını retweetleyin diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Bu paylaşımı arkadaşlar şöyle retweet, şuraya basıp retweet yapıyorsunuz. Ya da diyor, yani Instagram'dan da katılacaksınız. Ne yapacaksınız? Duyuru paylaşımının yorumuna iki tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Yine buraya tıklayacaksınız. Bakın buraya yorumlara şurada bakın görüyor musunuz? Birisi etiketlemiş iki kişi böyle. Bu şekilde iki arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Ardından uygulamamızı indirin diyor. Uygulamamız var ise en sevdiğiniz ekranını içeren ve yaz temasına uygun öğeleri içeren fotoğrafınızı hashtag BinanceTR ile yazı hashtag ile post olarak Twitter veya Instagram'dan paylaşın, ekran görüntüsü olmasın. Binance Türkiye uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Burada en sevdiğiniz ekran neresi ise alım satım ekranı olabilir, wallet ekranı olabilir, işte Binance TR'nin diğer hizmetlerinin olduğu ekranlar olabilir. Bu ekranlardan istediğiniz bir ekranı açıyorsunuz. O ekranın bulunduğu yaz temasına uygun gerçek fotoğraf çekiyorsunuz arkadaşlar. Gerçek fotoğraf. İşte burada mesela örnek bir tane yapmış. Bakın güneş var, işte havuz var, işte çiçekler açmış falan. Ve burada da Binance ekranı var. Aynen bu şekilde örnekte görüldüğü gibi ne yapıyorsunuz? Sadece bir adet fotoğraf çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Ekran görüntüsü olmayacak. Buraya dikkat edelim. Ve bunu mutlaka bu hashtag ile paylaşmamız lazım. Aksi takdirde bu geçerli olmayacak arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? Aşağıdaki formu dolduruyoruz. Jüri en yaratıcı 21 fotoğrafı seçecek. Bu büyük ödülü kazanan bir iPhone, büyük ödülü kazanan bir tane iPhone 15 Pro alacak ve diğer 20 kişi ise 2500 dolar ödül havuzunu paylaşacak. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bir kişi iPhone 15 Pro'yu alıyor. Geri kalan 20 kişi de 125 dolar ödül alıyor. Yarışma dönemi 11 Temmuz 12'de başladı. 31 Temmuz 23.59'da son bulacak. Binance Türkiye kullanıcı kimliği numaranızı giriyorsunuz. Öğrenmek istiyorsanız da şuraya tıklayabilirsiniz. Sizi o makaleye götürecek. Binance TR uygulamasına giriş yaptığınızda zaten en sağdaki o cüzdan kısımlarından da en üstte böyle 5-6 tane rakam yazan yer sizin kimlik bilginiz. Onu buraya yazıyorsunuz. Binance TR hashtag ile Twitter veya Instagram'da paylaştığınız fotoğrafın linkini buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada bir dikkat ibaresi koymuş. Diyor ki sizin çekmiş olduğunuz bir fotoğraf olmalı ve içerisinde Binance TR uygulamasında en sevdiğiniz ekran ve yaz teması olmalıdır. Eğer bunlar yoksa boşuna arkadaşlar, bu katılım sağlanmamış oluyor.
3. Katılım sağladığınız Twitter veya Instagram kullanıcı adınız, bakın @ kullanıcı adı şeklinde olmalı diyor ve profillerinizin herkese açık olması gerekiyor. Bunlar önemli. Yani buraya ne yazacaksınız? İşte atıyorum @ işte Ahmet Mehmet gibi yazmanız gerekiyor. Sonra katılım koşulları var burada arkadaşlar. Bunu ben size paylaşacağım yine videonun açıklama kısmında. Buradan bu koşulları da inceleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ardından burada kabul ediyorsanız evet kabul ediyorum deyip gönder diyorsunuz. Yarışma, etkinlik bu kadar arkadaşlar. Sizler de bu etkinliğe ben katılmayı davet ediyorum. Çünkü gerçekten hiçbir maliyet olmadan belki iPhone 15 Pro kazanabilirsiniz. Bu tamamen bir tık da yetenek. Güzel fotoğraf ayarlayabilirsiniz bu şekilde. Kendi fotoğrafınızı çekmeniz lazım. Yaratıcı bir fotoğraf olursa bu fotoğraf belki birinci siz olursunuz. İnşallah da olursunuz. Bu tarz yeni gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız eğer mutlaka kanala abone olun, bildirimleri açın. Aklınıza takılan anlamadığınız yer olursa yorumlarda belirtin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.